Kim sarı?
Bu, bu arabaları niye parlıyor böyle?
Çünkü sarı oluyor.
Sarı.
Hı hı.
Diğeri?
O da sarı. Bak. Sen de gidiyor. Bak duvarda gidiyor böyle. Bu
Duvarda da gidiyor. Ha. Sen bu ışığın niye böyle mavi?
çünkü mavi değişiyor.
E sen değişiyor mu?
Evet. Sarı sarı.
Aa.
İkisi babası, bu babası sarı düştü. Babası sarı yap.
Aa.
Babası sarı yap. Sarı sarı. Sarı yapma. Baba ışığı sarı yap. Baba ışığı sarı yap sarı. Baba ışığı sarı var.
Sarı şimdi.
Sarı oluyor.
Aa.
Sarı yap. Sarı.
Bu mavi.
Şimdi sarı yap. Yap. Evet. Bak bunun arkası. Bak.
Aa, bu yeşil oldu şimdi.
<laughs> İkisi büyük.
Muhammed. Bu yeşil oldu. Az önce bunlar sarıydı.
Ha?
Nasıl renk değiştirdi bunlar? Allah Allah.
Bu da değişik.
Aa, şimdi parlıyor. Şimdi yeşil oldu.
Hadi da.
Niye oluyor böyle?
Ay. Bir sonra. Ana. Ne oldu? Kırmızı. Bak kırmızıya dönüştü. Baba bir kırmızı yap. Bir kırmızı yap. Aa, baba abla gitti.
Aa, araba siyah oldu.
<laughs> Ama kırmızı olmuş.
Evet.
Ya.
Yeşile yakın bir şey olmuş.
Ya baba. Bunlar, bunlar yeşil olmamış. Bunlar kırmızı olmuş.
Ama böyle yeşil gibi duruyor.
Ah baba ama kayboldu.
Heh.
Bak görmüyorum.
Aa, çok ilginç ya.
Aa yeşil. Aa yandı.
Sarı oldu şimdi.
Aa mavi oldu.
Şimdi parlıyor. Şimdi sarı oldu, parlıyor. Gördün mü?
Mavi ya.
Hı hı.
Abi.